Bugün arkadaşlar sizlerle beraber bir Minecraft videosuna daha hoş geldiniz. Bugün şu tanıtımını yaptım. Kulaklıkla oynayacağız. Evet, sanırım sesim daha güzel geliyor. Öyle düşünüyorum. Gelmiyorsa videoyu yüklemeyeceğim zaten. Şimdi yeni bir karakter paketi aldım. Ve evet, şu an karakter paketim kral. Gözüküyor zaten şurada. Gördüğünüz gibi. Şimdi oyunu açıyoruz arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta bir seriye başlıyoruz. Oluşturduğum dünyada hardcore modunda arkadaşlar 50 gün boyunca hayatta kalırsam arkadaşlar sizi kandırmakta üstüme yok değil mi? Repo. Bugün Repo oynuyoruz. Tabii ki Repo oynayacağız. Ne bekliyorsunuz arkadaşlar ya? Oyun yeni çıktı. Ve ben bunu telefonuma yükledim. Ve bugün sizlerle beraber bunu oynayacağız arkadaşlar. Abone olun. Size bunu istiyorum. Abone olun. Sizin için bu oyunu satın alın da ya, abone olun. Oyun muhtemelen Join Game oynayamayacağız. Aman. What the? Oynayabiliyoruz. Join Game. Şu an kime katıldığım hakkında milim fikrim yok ha. Yemin ediyorum. Milim fikrim yok lan. Ben nereye gidiyorum? Tamam, şu anda güzel bir dünyaya girdik. Dünya diyorum. Bir yere girdik işte. Nereye girdiysek. Tabii ki error verdi. Error verecek. Tabii ki. Şaştık mı? Hayır. Bir daha deniyoruz. Denemekte üstüme yoktur arkadaşlar. Her türlü şey denir. Ve bu bir kişilik yer değil mi? İki kişilik yere girsem suç mu? Yoksa mı? Buna girmeyi denesem herhangi bir sorun olur mu? Deniyoruz evet. Şu anda oyunumuz. Yes! Oynuyoruz lan. Ya abi beni odadan attılar. Peki kime girebilirim? Bir kişilik yerlere gireceğim. Belki beni istiyorlar. Deneyelim. Beni odadan atmayın abi. Yanınıza gelebilir miyim? Hello. Abo abo. Beni aldınız ya. Helal lan size. Oyunu başlatacaklar mı? Oyunu başlatacaklar mı bilmiyorum. Oha oha, 4 kişi oynuyoruz. Harbi oynuyoruz tamam arkadaşlar. Oynuyoruz 4 kişi.
Abone olun. What the hell? Görünüşe göre beraber bu oyunu bitirebiliriz. Evet, tanımadığım kişilerle oynuyoruz. Ya en nefreti kesin öleceğim bu arada. Beni kurtarmayacaklar. Abi ne oluyor lan? Arkadaşlar az önce o yüzden bir daha deneyeceğim. Ne oluyor lan? Evet. Devam. Buna join verdim. Bakalım beni alacaklar mı yoksa oyundan atacaklar mı? Hep beraber görüyoruz. Monkey banana. Iyotomidana. Şu an ne oluyor bilmiyorum. İnşallah beni alırlar yoksa üzülürüm ya. Bakalım beni alacaklar mı, ben size haber vereceğim. Evet arkadaşlar, beni kimse almadığı için yalnız oynayacağım. Evet, şu anda oyunumuz geldi. Koş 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 koş. Al şunu. Buraya koyacağız. Oyunu az çok biliyorum ya. Tamam, sen burada duracaksın. Ben para getirmem lazım sana. Para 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 para. Abi ne oluyor be? Bakalım neler var. O bir şey yok ki. Kır kapıyı. Ne? Neler var? O parayla ilgili hiçbir şey yok bu arada. Oğlum bari bir tane ha bu. Bu patlarsa ölürüm bu arada. Bunu o yüzden patlayacak mı? Sana ne oluyor? Abi ben ne yaptım? Oğlum bak.
Oh be. Oğlum bendeki şans da on, her şeyi kırdım lan. Benim şansım. Hiçbir zaman yaver gitmez. Hiçbir zaman bak. Buradan gitmeyeceğim. İyi lan, yüzük buldum. Seni alıyorum. Seni hızlıca götürmem lazım. Abi yapma. Yapma bunu bana. Tamam iyi, kurtuldum. 3000 lira toplamışız. Güzel. Kötü değil, güzel. Buradan buraya niye girdim bilmiyorum. Arkadaşlar az önce yanlışlıkla oyundan çıktığım için birilerine join olmayı deneyeceğim. İnternetim geri geldi. Şimdi deniyoruz. Bakalım. Bakalım. Tamam. Denedik. Güzel. Join dedik. Aynen öyle. Bu kadar da bu ga, bu ga bu ga. Evet, bakalım oynamayı başarabilecek miyiz bu arada? En yüksek MS'yi ben alıyorum. Oo.
Bir dakika, aldılar. İnşallah atmazlar beni odadan ya. Atacaklar mı? Atacaklar mı? Atmayın, atmayın. Lütfen atmayın. Lütfen atmayın. Atmayın beni odadan. Beni odadan atmadıklarına göre güzel, çok güzel oldu bu ha. Girebilecek miyim peki? Tek sorun o. İnternetim full. Kayıt var. Hadi. Hadi. Hadi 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 beni de alın lan. Banki banana. Io stamidana. Hadi be, beni alın. Odaya alın beni. Beni alırlarsa size haber vereceğim arkadaşlar. Ve beni odaya almadılar arkadaşlar. O yüzden bir daha deneyeceğim. Hadi be. Beni de alın. Beni de alın. Ama beni de alın. Harbi beni niye almıyor bunlar? Ezgi. Hadi beni de alın be. Ya. Bir dakika, beni alacaklar mı bu sefer? Güzel bir yere gireceğim. Çünkü İnşallah da beni alırlar. Alsınlar da. Hadi alın da beni. Bunlar beni aldı, en iyisi ben size haber vereyim. Arkadaşlar oyunu tek kişi oynamak zorunda İnternetim varmış ve benim haberim yok. Ne? Evet, ben de yalnız oynamaya karar verdim. Buradan karakterim böyle bu arada. 3 tane şundan alıyoruz işte. Bitti. Bu kadar. Zor. Aynen. Sizi şimdi kullanmayacağım.
Bir dakika, ne? Oha, bunu buraya koyacakmışız. Ay. Harita değişik oğlum. Seni patlatırsam çok kötü olur. Olmadı. Şunu alırsam direkt geçiyorum ha bu arada. Seni yanına götüreceğim. Dur lan, alamadım. Sen gel. Evet, artık daha güçlüyüz. Ben yine de dikkatli olmam lazım. Yoksa zorlayabiliriz. Yapma. Ne olacak? Yaptım. Neden? Ne oldu lan? Tam ilk yeri tamamladığım için bunu başka bir yere mi götürmem lazım? Kaç.
Yapma. Burada. Yürü git abi. Bittim. Hadi git hadi be. İki kişi var toplam. Ne yapacağım oğlum? Gidin hadi. Oh. Monkey banana ne oluyor? Abi bu ne ya?
Ama burada değilse nerede? Orayı da bulmam lazım. Burası değil. Evet. Battık. Battık. Harbi battık bu arada. Selamı okuyabilirsiniz arkadaşlar. Oh my. Ne yapacağım? Nerede? Lan. Orada kaldı. Bir yürü gider misin lütfen? Ben bundan nasıl kurtulacağım? Aga. Yanlarından geçsem kaçmayı başarabilir miyim? Sesi duymadılar, iyi. Bas ya. Onların yanına gidersem yok olurum.
Abi. Arkadaşlar, bugünlük videomuzdan bu kadar olsun. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar herkese bay bay.